Oğlum amca ne yapıyorsun amca? Mal mı dürtüklüyorsun ya?
Delikanlı, Elazığ'a bir bilet kes bakayım bana.
Ne bileti canım amcam? Burası Reisebüro değil. Market.
Hakikaten marketmiş ya. Ee, memleketin bütün şehirleri var burada.
Ya canım amcam sen o peynirlerin üzerinde yazan şehirlere ne bakıyorsun? Onların hepsi Almanya'da, Avrupa'da üretilen peynirler. Bir nevi ticari zeka.
Avrupa'dakiler de saf sanki.
Ya değil tabii canım amcam ama bak bu saf. Suntat. Adamların yaptığı her şey net ve kaliteli. Mesela bak bu premium peynirin içinde tam yedi litre saf süt var.
Vay be.
Ya.
Suntat, suntat, olursa iyisi olsun.
Ürünün arkasındaki E G numarasına baksalar nerede üretildiğini görecekler. Ama böyle peynirleri yiyip yiyip yöre yöre gezdik zannediyorlar.